Salla kafayı salla. Evet, çöldeki köstebeklere gidiyoruz.
Gitmiyorlar.
Bir sonraki videoda kardeşimi yanıma alayım mı almayayım mı yorumlara bekliyorum.
Ya kardeşim çok iyi. Ne oluyor? Ben de o zaman kendi başıma birazdan oynayayım.
Bu oyuna. Hop, arılara yer yok bu dünyada. Sizin kraliçenizi de öldürdük biz. Şu anda oyun bitti bende. Hatta ben iki kere bitirdim.
Ben bir kere bitirdim.
Para kazanmak için bana para ver. Allah, bu değildi, bu değil. Buydu. La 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 Selena Selena.
La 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 la.
Sen Selena'nı biliyor musun?
Biliyorum.
Selena. Yalan atma be. Hiç izlemedim.
İzledim. Bir keresinde yemek yerken izlemiştik ya.
O bez bebekti.
Ya öyle bir şey değil ya.
Yok, bez bebekti o. Culuk. Benim internetim kapalı mı? Kapalıymış.
Neden?
Allah, düşüyoruz. Bam.
Ah.
Hiç konuşmayacağım seninle yaşlı köstebek dede. Bam. Bir böyle deneyelim. Canımızı alalım.
Alma. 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 Selena.
Pok olduk. Pardon ama neyse. Orayı yapmak zorunda değiliz. Duvarların içinden geçme hilesini ben kullanmaya çalışıyorum. Çöldekinde kullanılmıyor ama şeyinde kullanıyor. Kullanılıyor. Kar Vadisi'nde. He, bir de köstebek yeri oyunu bitirince açılıyor. Aha, işte geldik mesele olan yerlere. Ben buradan karşıya geçeceğim. Yanında yaparız.
Buralarda sandık mandık yok. Tamam bak dostum. Yan hesabımda Kar Vadisi'nin onda da oyunu bitirdim ben. Kar Vadisi'ndeki köstebekleri yaparım ben. O kadar.
O geçen
Başka da ayı videosunu çeker miyim bilmem.
Ama bir kere geçen gün benimle oynamıştı yapmıştı hatta. Fotoğrafı da var onun. Ama koymamış olabilir. Herkes bu videoyu izleyebilir.
Düşme. Son anda.
Herkes bu videoyu izleyebilir.
Bağırma. Onu zaten izleyecekler, deli misiniz?
İzlesinler işte. Seninkini beğensinler.
Öf.
Beğenmesinler mi?
Heh, şurayı açayım ben. Heh. Adam. Girdiğimiz yer çıktığımız yer. Hatta ben bir duvarın içinden geçme hilesini bir şurada kullansam. Olur mu? Dur bekle, biraz daha yaklaşmam lazım. Olmuyor. Oba. Yes. Ah, kafam çıktı ya. Çok acıyor.
Nasıl aldın?
Şuradan çıkarak
Bana da alsana biraz.
alırız.
Bir kişiye daha ısmarladık.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan buradan karşıya nasıl geçiliyor ya?
Arkadaşlar abim bugün biraz burnu tıkalıydı.
Evet. Kafamı çıkartayım. O kadar sinirliyim ki kafam çıkıyor. Leh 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 leh.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Canım bir.
Canın altı kalsın istersen.
Ah.
Anne beni çay içmeye çağırıyor ya. Bu ya video çekiyorum. Aa! Geçilmiyor dostum. Ya nasıl geçiyor bir türlü? Arkadaşlar, olmuyor. Yapamıyoruz. Sonraki videomda arkadaşımla size geçeceğim buralara. Tamam mı dostum? Hadi o zaman. Görüşürüz. Tamam, geliyorum. Nerede? Neyse, bay.